Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir'le oyunlar. Oyunlar dedim, eğlenceler. Özür dilerim arkadaşlar. Alışmışım böyle demek. Arkadaşlar şimdi Hunger Games oynayacağım. Kasma sebebi bir bölümdenmiş. Video çekmeden önce de bir bakmıştım. Yine kasıyordu öyle. Sorun ondan geliyormuş. Direkt böyle o map'ten girmeyeceğim. Ve şuradaki her şeyi aldılar. Ben direkt şöyle atayım. Ve kit seçtim. Enderman kiti 5 tane verdi ve biraz kasabilir ama yine de kasacak. Bu durumdan özür dilerim ama bundan bayağı bir kasıyordu arkadaşlar. Bundan daha çok kasıyordu. Yine de bunda az buz kasıyor sadece. Evet, şunu hemen bir alalım. Arkamızda bir adam, peşimizde bir adam gözükmüyor. Nedense koşmuyor. Koşmak için 2 saat şeyler yapıyorum. Allah'ım, herkes birbirlerini öldürüyor ve ben buradan uzaklaşmak istiyorum. Herkes birbirlerini alıyor ve arkamda birisi bile olabilir. Hemen şöyle eşyalarımızı alalım, hemen kaçalım. Direkt tüymek istiyorum. Buradaki herhalde almışlar da diğer ikisini almamışlar. Nedense. He, oyunda lag oldu herhalde. Bir pantolonumuz var mıyız zaten? Neden aldıysam ben onu. Neyse yine kalsın. Bazı bu şeylerden chest çıkabiliyor. Ben böyle buradan gizlice tier arayacağım. Yani gizli sandıklar arayacağım. Şu bifteğimizi hemen yiyelim. 18 saniye sonra otomatik deathmatch başlayacak. Tabii 3 kişi kalmazsa 9 kişiyiz. 6 kişi ölürse gidiyor da bizde 4 kişi olmuyor. 3 kişiyle başlıyor. Oyun hatası.
Hemen şöyle. Çok iyi. Şunu bir yanımıza alalım. Şu an yemek ihtiyacı pek görmüyorum. Şu an yemeği elimizden bıraktık da zaten biftek varmış elimizde. Çünkü yemek olmayınca yani hiçbir şey yiyemiyorsunuz. Yanınız da gidiyor yemek varında sıfır olunca. Yani o kadar insanlar çok zor buluyor yani. O yüzden kit bile koymuşlar. 32 tane kurabiye veriyorlar. Bu kit de var. Ama ben onu kiti seçmedim. Çünkü yemek bulabileceğimi biliyorum. Ve birisi ölmüş ve eşyalarını burada bırakmış. Benim için daha iyi. Ama yani eğer öldüyse kötü. Buralar bir yerlerde bir insan görmüyorum. Şöyle bir pantolon istiyorum. Bir şeye ihtiyacım var ya. Bot. Şu anda çok iyi değiliz ama olsun. Yani kılıç konusunda epey kötüyüz ama. Bari şunu alayım da flames düşürsünler adamlar. Flames yakıcı şey var da. Benim aldığımı görünce de korkabilirler belki. Evet, tamam da artık bırak. Şunu aç. Hiçbir şey çıkmadı benim için. Aynen hiçbir şey çıkmadı. Şu an şuralarda bir yerlerde bir tane sandık olması lazım. Şu kapıyı kapatayım da belki duyarım adamlar kapıyı açınca. Flames çıkmadı ve yani ben de koymak istemiyorum sandığıma. Şu inşallah vardır. Elmas nerede? Elmas yok vallahi. Demir yaparız biz de. Vallahi elmas görmüyorum ben. Allah Allah. Elmas aldığımı hatırlıyorum. Neyse. Video çekiyor muyum? Ha, evet çekiyorum.
Allah'ım ya, bir şeycik bile yok arkadaşlar ya. Ya bir şey olsa tamam diyeceğim. Şöyle açlığımızı yitirelim. Hemen şöyle. Evet. Çıkan şey hiçbir şey bari. O demir şeyler yerine bari şey verseydi ya. Neydi şunun adı? Kask verse. Şuna bakalım. Aha bak adam var. Ve bana da attı şundan. Öldürdüm. Hemen şunu yemeliyim. Arkadaşlar öldürdü. Bir anda adam geldi zannettim. Gerçekten bir... Diamond kılıcımızı aldık. Şu elmasları da alalım. Ya şuradaki elmasları alacağız sadece ya. Heh, diamond. Bir tane mi diamond varmış? Dur yakalım. Hiç çakmağı var mıymış adamın? Yok mu? Ya şu chest'e koy hepsini gitsin. İşe dur şunları al ya. Arkadan gelmezler inşallah da şunu alayım. Şunu da alayım. At gitsin şunları. <clears throat> Şimdi ya şunları da at. Şu hiç şey kalmadı. Hemen ayarlayalım. Şu golden apple'larımızı şöyle bir değiştirelim. Şunu da at. Şunu da al. Şunu al. Şunu al. Tamam. Allah adam geliyor. Evet arkadaşlar çok kolay aldık. Benim şey yokmuş ya. Pantolon valla. Ha pantolon diyorum. Botum yokmuş. Neyse botumuz oldu iyi mi? Adam da hiç vuramadı gibi. Yani iki tane gol, iki tane canımı götürdü ama onlar da Golden Apple'dan gitti. Şunları at ya.
Şunu da at, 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 at. Tamam, deathmatch başlıyor. Çok iyi. Şu Golden Apple'ımızı yiyelim. Rejenerasyon iksirimizi atalım. Şunu adama da bir atalım şundan. İnşallah bana atmaz, atamaz. Evet, şu oyun başlasın da şunların ikisi Allah bana dalacaklar kesin. Gerçekten. Dur, siz birbirlerinizle kapışın ya lütfen. Dur, ben de şuradan bir destek vereyim. Hemen şöyle bir vuralım adama. Öldürdüm. Ben şöyle adama şuradan. Evet arkadaşlar, kazandık. Like patlaması bekliyorum bunu arkadaşlar. 40-50 bir. İnşallah olur. Şunları da atalım. İhtiyacımıza yaramadı artık bunlar. Neyse, çok iyi arkadaşlar. Yeni videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Gelecek sefere görüşmek üzere.